Ha, yapacak bir şey yok. Ee, o zaman saat daha on iki olmadan bugün arkadaşlar biliyorsunuz Babalar Günü, hemen kapatıyorum buradaki müziği. Ee, özellikle benim şu anda içeride kahvesini yudumlarken, artık televizyon mu izlerken veyahut da yayınımı izlerken ee, yatan, koltuğunda yatan babamın öncelikle. Çünkü benim üzerinde emeği çok fazla. Ee, hani ne kadar kızsa da ne kadar sevmediğini belli etse de beni sevdiğini çok iyi biliyorum. Ve e, yayıncılık hayatım olsun ve normal hayatım olsun çok fazla bana yardım ve destek çıkan bir babam var sağ olsun. Ee, ve onun dışında burada izleyen şu anda iki bin beş yüz kişinin de e, herkesin babalar günü kutlu, kutlu olsun. Ee, <laughs> nice mutlu baba, babalar günlerine. <laughs> Ee, çok ama çok e, eli öpülesi babalar var. Bilmiyorum şu anda izliyorum ama <laughs> chatten kalpleri yağdırın abi. <clears throat> Ama şimdi zaten annem ve kardeşim olmadığı sürece kesin, yani büyük ihtimal izliyordur. <clears throat> Ama vallahi yani baba kusura bakma, bir şey hediye mediye düşünemedim, alamadım yani. Neden almadım diye sorarsan, vallahi yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs gün gibi günlerde e, bana hediye vesaire gelmiyor. Baba, ha, efendim baba.
Eşşoğlu eşek. Yani babalar gününü kutluyorsun da oradan kutluyorsun.
Ha.
Gelip adam eşek kadar bir tane fırıncı küreğim var.
Ama benim jestim burada baba. O, o hani hayır, o jest buradaydı.
Bir elimi öpsen.
O olay oydu. Hani ondan şey yapmadı. <laughs>
Ha, ben öpeceğim değil mi gelip elini?
Hayır. Oğlum fail oldu lan. <laughs> Tamam, tamam. Neyse, e, bu da böyle bir anımdır. Evet abi, YouTube'daki yeni başlık. Necati Zeon Akçay babasının doğum gününü kut- şey babasının babalar gününü canlı yayında kutlarken babası aniden içeriye giriyor olanlar oluyor. YouTube. Şimdi bak bak bir şey soracağım.